Gidiyor. Arkadaki sigarayı alıyor.
Beraber.
Tamam. Yoğurt verin. Şunun arkasından sigara alınıyor. Yani burada mesela sigarayı kim bulabilir ki? Yeri nerede? Nasıl tespit ediliyor? Ve hala da bir anlam. Geliyor sanki kendi dükkanıymış gibi içeri giriyor, sigarayı alıyor ve dışarı çıkıyor.
Bu olayı anlatır mısın?
Hocam ayın on altısından bu yana e, hırsızlar dükkana girdi. on beş milyar değerinde sigara, çay ve de e, şeker alınmış.
Hı hı.
Bu kayıtları polise de verdik. Polisler, Siteli Polis Karakolu bunu araştırıyor. Bayağı bir zaman arada geçtikten sonra aynı hırsızlar bir iş yerine daha giriyor.
Aynı mahallede.
Tabii aynı mahallede aynı şahsa görüntüleri var yine. Yakalanıyor bunlar. Bu sefer Siteli Polis Kara, e, öbür e, polis karakolu da ilgileniyor. İki polis karakolu da bir oluyor. Ve yaklaşık ortama neredeyse bir hafta oldu. Hala da bulunamadı bu hırsızlar.
Ya.
Hayır, ben tanımıyorum. Yalnız ihbarları geliyor bana. Şurada da buradan geçiyorlar, buradan geçiyorlar. Ben polis arkadaşlara bilgi veriyorum.
Hı hı.
Ve buna rağmen hala da bulunamıyor ve ben bunun sebebini anlayamadım.
Görüntülerde yüzleri net bir şekilde
Tabi tabi birinin yüzü net.
Hı hı.
Ee, bir tanesinin iki tanesi de kapşon giymiş mesela. Yalnız e, onların da yüzü görünüyor.
Götürmüşler herhalde. Görüntülerde izlediniz siz.
E, bunlar e, önce giriyorlar, içeriden sigara ağırlıklı götürüyor, sırtlarını alıyor, uzaklaşıyor. Bir on dakika aradan sonra tekrar geliyorlar. Bu sefer mesela bilgisayarı yerinde söküyorlar. Efendime söyleyeyim çay götürüyorlar. otuz kiloluk çay nerede baksan altı yüz milyon para yapıyor. Çay götürüyorlar, şeker götürüyorlar ve o tarz ürünleri bu sefer götürüyorlar. Bir daha gidiyorlar, gelmiyorlar.